Gir. Otur. Kapıyı aç.
Selamun aleyküm ağalar.
Aleykümselam, hoş geldin reis.
Aleykümselam reis.
Hoş geldin.
Hoş bulmuşuk.
Ver elini öpem reis.
Hoş bulmuşuk, hoş bulmuşuk.
Oo.
Buyur reis, buyur.
Geç otur, geç. Şöyle otur ya.
Sağ olasınız, sağ olasınız. Yoldaşlar, bu geceki operasyon nedir?
Eşo.
Yoldaşlara yamuk yapılmıştır reis. Cezaları verilecek.
Kimdi bunlar? Hele bir de hele Şivan.
Yan kabileden Durmuş, Samet ve Yiğitcan.
Yoldaşlara yamuk yapanların cezası nedir?
Katli vaciptir reis, katli vacip.
Katli vaciptir reis.
Katli vaciptir reis.
Ne cezası verilecek söyle bana reis.
Durmuş'un cezası nedir?
Yatağa dikilecek ve boyanacaktır.
Katli vacip midir?
Katli vaciptir.
Katli vaciptir.
Katli vaciptir.
Samet'in cezası nedir? Deyin hele ba Şivan.
Eşo'ya yamuk yapmıştır. Eşo'nun yerde kanı kalmaması lazım.
Kalmayacaktır. Katli vacip midir?
Katli vaciptir.
Katli vaciptir.
Katli vaciptir reis.
Hele gazamız mübarek ola. Yaşasın tarikat!